Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni görevimiz olan kulübe görev etkinliğini yapacağız. Aslında böyle bu etkinlik de bir mini etkinlik gibi bir şey. 5 günlüğüne geldi. Normalde bugün etkinliğimizin ikinci günü ama ben böyle saat tam 11 olmadan, işte ikinci görevler başlamadan bir videoyu çekmek istedim. Onun haricinde mahalle derbimiz var ve birazdan başlayacak olan, yani böyle bir saat sonra falan başlayacak olan tabii ki de barınak vadimiz mevcut. Şimdi şuradaki bir hediyemizi alalım öncelikle. Hemen ödülümüzü tıkladık. Daha sonrasında ikinci ödülümüze reklam izleyip alabiliyoruz. Daha sonrasında ilk önce böyle sabah kalktığımda tabii ki de ödüllerimi topluyorum. Buradaki kısmım neden hala da reklam izleyip de vermiyor bilmiyorum. Hoşuma gidiyor ama yine de güzel. Hiç reklam izlemeden uğraşmıyorum. Daha sonrasında da Grey'in hesabına girip uygun fiyatlı ürünlerimi alıyorum. Hemen bunları da topladıktan sonra tüm böyle günlük ödüllerimi topladığım alan bitiyor. Bu arada buradan da arkadaşlarımdan pirinç istemiştim. Çünkü pirincim de bayağı azdı. Tamam, bunları da hallettik. Daha sonrasında tabii ki de tarla kısmıyla falan uğraşıyorum ama ayrıyetten makinalarla da uğraşıyorum tabii ki de, ama bu etkinlik zamanları hiçbir yeri böyle çalıştırıp da hatta hiçbir böyle tarlayı toplamak istemiyorum aslında. Bu arada buğdayımız da azmış. Sizinle konuşurken buğday da bulalım. Çünkü böyle dediğim gibi şey olabiliyor. Hani bir ürün topla, işte çilek ekmişim mesela geceden. Çilekleri toplamak için tabii ki de bu görevlerin gelmesini bekliyorum. 20 tane görevimiz var tabii ki de. Bu 20 tane görevi bir gün içerisinde bitirmemiz gerekiyor. Her güne 20 tane görev geliyor. Yani sizleri de merak ediyorum, nasıl sizin kolay geldi mi görevleriniz? Ben bir tık zorlandım. Daha da bitmedi tabii ki de. Böyle 11 olmadan tüm görevlerimi bitirmek istiyorum. Onun haricinde bu yaptığımız etkinlikle ilgili Köy Yaşamı adlı bir koleksiyonumuz geldi. Sona ulaşamayacağız muhtemelen. Çünkü burada Farm Pass ile ilgili bir dekorasyon var. Farm Pass alanlar kullanabilecek ve QR kodla alınabilen ikindi çayı dekorasyonumuz vardı. Bunu tabii ki de ben aldım. Sizler de Shorts kısmından ulaşabilirsiniz. Bunu paylaşmıştım. Daha sonrasında burada hemen bakıyorum. Yerel panayırda tekrardan böyle bir şey gelecek. Dükkan tekliflerine bunlar varmış ama bu dekorasyon muhteşem. Büyük sera. Diğer serayla kullanılabilir. Kedili sera da vardı bir ara. Gelmişti. Şimdi okuma köşesini ben kazandım ama sizinle birlikte almak istedim. Hemen buradan bir bakalım.
Bunu kazandık, aldık çok şükür, bu kısım tamamlandı. Şimdi sonuna kadar tabii ki de bayağı bir şeyimiz var. Hemen buradan görüyoruz ki ilk iki kısım tamamlandı. Bir tanesi QR kodla alınıyor, diğeri etkinlikle. Üçüncü de alınabilecek. Üçüncü de burada gördüğünüz gibi yüksek çiçek tarlası. Hemen buradan bakıyoruz ve kısa bir süre sonra da bunu alabileceğiz. Zaten hani diyelim ki işiniz var, vaktiniz yok, yapmak için uğraşıyorsunuz. Yani max buraya kadar gelseniz koleksiyonu tamamlamış oluyorsunuz. Ama daha sonraki ödüller de çok güzel. O yüzden bunları kaybetmek istemeyiz. Bu arada şöyle bir şey, ilk defa şöyle bir şeyle karşılaştım. Her gün 11'de yenileniyordu ama şu an bugün tamamlanan görevler diye geldi. Muhtemelen 10'da yenilenmiş ve sonuna kadar gelemeyeceğimi anlamış oldum. Şu anda üzüldüm gerçekten. Neden böyle oldu? Yorumlarda bekliyorum. Bunu ilk defa karşılaştım. Benim bildiğim her sabah 11'de etkinlikler yenilenirdi. Ama şu an 5 dakika önce yenilenmiş ve ben bunları bu sabaha bırakmıştım hepsini toplayayım diye. Yani gitti güzelim görevlerim, gitti güzelim ödüllerim <laughs> diyorum şu anda. Üzüldüm bir tık. Neden böyle oldu ki? Neyse şunları şöyle bir toplayalım. Yani mesela sabah böyle geceden kendim böyle rastgele şunları bile ayarladım dedim. Belki bundan 3 tane ister, bundan 3 tane ister, hızlı hızlı toplarım. Bazen böyle tahmin yapıp da koyabiliyorum. Hemen şöyle bunları toplayalım. Zaten yani bu hafta bayağı yoğun bir haftam günlük hayatımda. O yüzden sonuna kadar gelebilir miyim bilmiyorum ama ben de o yüzden böyle yüksek çiçek tarlasına kadar en azından gelmek istiyorum. Umarım gelebilirim. Puanlar böyle 100'lü, 300'lü güzel puanlar geliyor. Sizleri dediğim gibi merak ediyorum. Böyle ilk günden kaç puan topluyorsunuz? Aslında bütün herkesin puanları aynı mı? Bunu da merak ediyorum. Hani mesela bir günde toplanılan puanlar kaç puan diye merak ediyorum. Şimdi bunu daha hazırlamıştım, sütlü çayı. Hemen bir bakalım. Topladık. Yani zor görevler geliyor açıkçası. Şimdi burada benim mesela balım yoktu. Çünkü dün aynı görev tekrardan çıktı. Hemen bakıyorum 3 tane varmış mesela. Buna 6 tane lazım. Yani öncesinden bunları bir hazırlamamız gerekiyor. Daha sonrasında buraya şimdilik bir tane koyabiliyorum. Hemen buradan bakalım okuma köşesinin boyutu ve tipi nasılmış. Bu arada şuraya da koyabiliriz QR kodlu alınan böyle ürünümüzle beraber. Şu köşe, şu boşluk alanı şimdilik böyle makinaların bulunduğu alan yapmadan önce güncel dekorasyonları koymayı seviyorum. Hem gözümün önünde oluyorlar böyle. Gayet de şık, sevimli bir alan oldu.
Hemen daha sonrasında koymak istediğim veya böyle ürünlerimin olduğu alanı tabii ki de doldurmak istiyorum. Şimdi burada ben elma reçeli yapmıştım. Bir tanesi olmuş, diğeri oluyor. Merak ettim bu arada kaç saat kaldı. Hemen şuradan şimdi ürünlerimizi bir dolduralım. Daha sonrasında da ona bakalım. 4 tane istemiş bizden. Hemen bunu koydum. Bu alan tamamlandı. Şimdi şeftalili dondurma istemiş. Şeftalili dondurma için tamam, en azından mesela balım var. Yani şeftalili dondurmaya kullanacağım bu hakkımı. Çünkü balım içinde şey çalıştırabilirim ya. Tom çalıştırabilirim. Burada az önce, ay az önce diyorum, dün tom kazandım. Öncelikle bir şeftalimizi toplayalım. Bu arada yakın zamanda dün, tabii ki de dündü galiba yanlış hatırlamıyorsam, şeyimiz vardı. Kamyon etkinliğimiz vardı. Kamyon etkinliğinden verimli bir şekilde çıktık ve yeni seviye atladım. Kısa bir sürede oldu böylelikle de. Yeni seviyede makine olmadı ama makine çıkmadı ama muz kazandım. Muz ağacı açıldı yani. Hemen şöyle bunları da topladık. Şimdi daha sonrasında gidip hemen 3 tane dondurmamızı yapabiliriz. Zaten 2,5 saat, yani gerçekten anca olacak. Bunu da hallettik. Bunların ikisi halloldu. Karışık çereze bakmak istiyorum hemen. Mecburen bunları topluyorum. Karışık çerez için yapabiliriz. 3 taneydi sanırım. 4 taneymiş. Bunu da böyle koyduk. Ya işte dediğim gibi hani bu tarz şeyleri, görevleri silmek istemiyorum. Çünkü Tom'u çalıştırıp bal vesaire alırsam hemen koyabilirim aslında. Şuna da bakmak istiyorum. Hemen bir bakalım ne var ne yok. Şeyleri nasılmış. Şimdi buradan 2 tane yapabiliyoruz. Şu anda bizden 3 tane istiyor. O yüzden hemen taze makarnamızı koyalım ki daha sonrasında da bu kısmı da tamamlarız. Böylelikle ilk alanımız tamamlanmış oldu. Hemen şuradan elma reçeli görevini alalım. Nasıl olsa 18 saat sonra bitiyormuş. Daha sonrasında da yapalım. Dediğim gibi yani bugün içerisinde buraya kadar gelebilir miyim bilmiyorum. Şu anda 2770 puandayım. Hani ben istiyordum ki bu ilk sırayı bitireyim ve görevler yenilensin. Ama maalesef şanssızlığıma denk geldi. Yani yeni güncellemede artık görevler onda mı yenileniyor? Bunu size de sormak istiyorum. Yorumlarda merak ettiğim kısmın cevabını bu şekilde aramak istiyorum. Şimdi 1 saat 10 dakikamız kalmış. Buradan hemen dayanamayıp da şöyle kullanabilirim. Bunu da aldık. En azından buradaki ikinci ödülümüzü de almış olduk. Şimdi bunu aldık ve bunu aldık. Az, yani kısa bir sürede hemen 1100 puan elde edebildik. Daha sonrasında bakın bu tarz görevler gelsin, canımı yesin yani. Hemen yün de toplamak için yün alanına geçiyorum. Evet var. Yani korkar oldum gerçekten artık. Hemen şu kısmı da şöyle topladım.
Tamamdır. Bakın süper. Şu an şanslı bir alan içerisindeyim. Böyle keşke yumurta, süt, daha sonrasında işte şey isteseydi, yumurta vesaire isteseydi hemen yardımcı olurdum. Şimdi buradan da bunu topladık. Hemen bu alana geçelim. Bayağı da sütümüz olmuş. Süper. Şimdi bunları böyle doldurduk. Daha sonrasında yüzük yapmam gerekiyormuş. Yüzük için altın cevherim var ama demir yok. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. İkişerli ikişerli kullanıyoruz. Bizden 3 adet istiyor. Burada bir tane var. Tekrardan hemen bir tane daha koymak için. Tüh. Bunların hepsini de harcamıyorum. Genellikle derbiye vesaire kullanıyorum. O yüzden bir tane daha yapalım. Daha sonrasında hemen bileziği ekleriz. Şu anda 2 tane gümüş kalıbım yokmuş ve onu yapmak için konumlandırdım. Onun haricinde şu anda buradaki kısımların hepsi hazır olmak üzere. Bugün tamamlanan görevleri 7. Yani sonuna kadar, şu kısma kadar en azından bugün gelebilirim. Ve daha önümüzde 3 günümüz var. Umarım yapabilirim ama yani çoğu görevim bugün itibariyle yenilendiği için tamamen tamamlayamamış oldum. Vadimizin de başlamasına 48 dakika kalmış bu arada. Ben vadi yetişir diye düşünüyordum ama yetişmedi. Onun haricinde buradaki ahır alanımda hemen şuradan hayvanlarımızı güzel bir şekilde uyandıralım. 4 tane ahırım var. Toplam ahır sayımız sanırım 5. Tabii ki de yemlemeden önce otomatik böyle tıkladığım için uyandılar. Daha sonrasında hemen şu alandan bakmak istiyorum kaç tane ahır hakkımız var diye. Evet, toplamda 5 tane ahır hakkımız var. Ama benim şu anda 4 tane var ve burada sadece bir tane, son bir tane at için alanım açık. Ve ben de dedim ki bugün sizlerle beraber bir at sahiplenelim. Hemen şuradan hediye çeklerini kullanarak alıyoruz. Gördüğünüz üzere evcil hayvanları ve normal hayvanları da tabii ki de satın almıyoruz, sahipleniyoruz. Burada bile, oyunda bile hayvanlar altın karşılığında değil fark ediyorsanız, hediye çekleri karşılığında. Çünkü hayvanlarımız tabii ki de bizim en sevdiğimiz canlardan biri. Şimdi ben dedim ki böyle midilli almıştım tabii ki de bir tane güncellemelerden sonra. Dedim ki hani normal atlar yerine bir tane daha midillim olsun. Çünkü midillileri çok beğendim ve güncellemeleri takip ettiğimiz için en azından son 2 tane atımız kalmış oluyor. Başka at var mı? Yok. Yani yenisini alsak bile sadece 2 tanesini kullanabileceğiz. Hemen şöyle bir midillimizi de alalım.
Evet, artık bir midilli sahibiyiz. Şöyle bir tane burada, bir tane de burada midillimiz mevcut. Siz hayvanlarınıza nasıl isimler veriyorsunuz? Rastgele mi yoksa hiç vermiyor musunuz? Böyle güncel buradaki Beyaz Prens gibi vesaire duruyor mu? Bu arada Beyaz Prens'i ben mi yaptım acaba? Muhtemelen ben yaptım. Diğerlerinin normal isimleri mevcut. Hemen şöyle koyduk, yemlerinde vermiş olduk. Böylelikle hem midillimizi aldık, hem güncel görevimizi yaptık. Barınak Vadisi'ni yaparım diye düşünüyordum ama yapamadım. Sağlık olsun. Onun haricinde de buradaki dekorasyonlardan, koleksiyonlardan da bir alanda tamamlamış olduk. Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlaka sizleri yorumlara bekliyorum. Hem burada artık yenilenen saat 10 mu oldu onu merak ediyorum. Hem de sizlere ne şekilde görevler geldi. Kolay mı, zorladı mı sizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.